Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Arkada oynayan video, hani benim de facecam'imin olduğu video aslında ana videoydu. Hani orada da seslendirmeyi yapmıştım ve o şekilde, o şekilde, o şekilde yükleyecektim. Ama sürekli bir hmm, hmm, böyle bir duraksamalar yapıyordum ve istediğim gibi anlatamıyordum. O yüzden videoyu tekrardan seslendiriyorum. Ama arkada yine o video oynayacak. Ve videoya geçmeden aşağıdan kanala abone olup videoya da like atarsanız ve bunu gerçekten çok büyük bir önemle söylüyorum, hani bunu atlamanızı istemiyorum. Yorumlar kısmında istediğiniz ve hani önerebileceğiniz video fikirlerini yorumlar kısmında belirtirseniz hani video çekerken sürekli bir boşlukta kalmam veya düşünmem. En azından izlenebilecek içerikleri düşünebilirim. Şimdi beyler ben hani kendi iş yerimiz, internet kafemiz dışında küçükken tabii iki üç çay dağıtmaktan hani pek bir şey olmuyor. Hiçbir yerde çalışmadım, hani bir dağıtım veya bir garsonluk falan yapmadım. Düğün salonunda da çalışacağım, hiçbir fikrim yok. Hani çok büyük heyecanlanmadım ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Sabah hani orada yemek verecekler mi bu arada onu da bilmiyordum. Sabah işte kalktım, yemek yemeden gidecektim. Annemler de işte babaannemler pardon. Dediler ki işte yemek ye, bir şeyler ye, hani orada vermezler falan acıkırsın. Ben de dedim yemek yiyeyim, işte simit, hani zeytin bir şeyler atıştırdım, çıktım. Bu arada beyaz gömlek siyah pantolonla gidiyoruz. Ama ben bilmiyorum, hani aslında orada giyinme odası varmış. Hani gidiyoruz çünkü hazırlık yapıyorsun orada, iki servisleri açıyorsun. Ondan sonra gidip düğün yaklaşınca üstünü giyiniyorsun, aşağı iniyorsun. Ben bilmediğim için tüm bu hazırlıklarda tabii gömlekliydim. Her neyse düğün salonuna gittim. Çıktım işte, beni işe alan abi, Emir abi aradım, dedim abi böyle böyle geldim. O da geldi işte yukarıya çık, arkadaşların seni bekliyor. Biz terastayız, direkt çatıdayız. Hani çıktığın zaman şimdi şu anda ekrana birazdan fotoğrafını koyacağım. Şu an ekranda fotoğrafı olan yerdeyiz direkt. Çok bir şey fark etmiyordu. İşte çok bir şey fark etmiyordu. İşte geldim, sohbet ettik falan, Emirhan sen misin? Tanıştık. Hani WhatsApp grubuna ekledikleri için o bakımdan ismimi biliyorlardı. Sohbet ettik işte, kız, gelen kızlar oluyordu, işte erkekler geldi. Toplam on iki on üç kişiydik. En son saat, bu dediğim saat bu arada ikide gittik. Ben ikide gittim. iki buçukta çatı katında onların yanındaydım işte. üç gibi de hazırlıklara başlamak için aşağıya indik. Şimdi ben bunu size anlatabilir miyim bilmiyorum ama anlatmaya çalışacağım. Olmazsa zaten Paint'ten zaten ekranı çizmişimdir üşenmezsem. Şimdi uzun bir yol düşünün. Hani üç metre yol değil de uz-, üç metrelik bir koridor düşünün. Genişliği üç metre olan bayağı uzun. Bir ucu bir salona gidiyor. Arka tarafta işte yanlarda mutfak, terasa çıkışlar. Yani insanların çıkıp sigara içmesi için olan yerler. Ve ucunda bir salon daha var. Arkada pastaların, hani poğaçaların yapıldığı mutfaklar. En ileride ana düğün salonuna, ana salona yakın olan yerde de mutfak var.
Mutfak değil de bulaşıkhane gibi bir yer. Ama mutfakta diyebiliriz. Şimdi gittiğim zaman ilk önce çatal kaşıklar hani yıkanmış şekilde geliyor ıslak. Onları temizliyoruz. Onun örtünün içine atıyorlar temizleyen kişiler. iki iki temizliyor. İki kişi çatalları, iki kişi bıçakları temizliyor, yere atıyor. Onları alıp dağıtıyoruz. Her, hani onların da yönleri vardı. Farklı şekilde konuluyor ve ondan önce de peçete ilk önce katladık. Peçeteleri alıyorsun, katlıyorsun, sonra masaları dağıtıyorsun. Değişik bir katlama vardı. Kolay yolu varmış, en azından gösterdiler. Dağıttık. Bu arada dağıtmak bile belimi deli ağrıttı. Özellikle zaten sağ tarafında ufak bir sıkıntı olduğu için sağ karın boşluğumda bayağı bir sıkıntı yaşadım ön dalakta. Nefesim bayağı kesiliyordu. Her neyse her şeyi dağıttık. Hani katladık ve yedek olarak şeyler de hazırladık. Bu çatallardan yere düşürenler olur vesaire. Yedek olarak da hazırladık. Hani kaç tane, en azından bir yirmi otuz masalık bir çatal kaşık vardı. Hatta bayağı fazla da olabilir. Ondan sonra misafirlere verilecek işte içecekler de tabaklar için bardak taşınacak. Bu arada hani burada anlatacağım şeyler ırkçılık olarak düşünülmesin, daha, daha doğrusu söylemek gerekirse herhangi bir hakaret olarak algılanmasın diye şaka amaçlı konuşacağım bu videoda. Karslılar, hani Kürtlerin düğünüydü ve biliyorsunuz ki Kürtler geldiği zaman hani çok kişi geliyorlardı. sekiz yüz dokuz yüz kişilik bir düğündü. Normalde mesela bugün de pazar günü de bir düğün vardı ama dört yüz kişilik bir düğündü. Hani o civardan düşünmenizi istiyorum. Bardaklar taşınıyor. Biz iki kişi taşıyoruz çünkü bugün de az kişiydik. Normalde hani on beş on altı kişi olmamız gereken yerde dokuz on kişiydik. Bir kısım ve genel olarak hani dediğim gibi bir kısım kız olduğu için çok ağır şeyler de yapamıyorlardı. Ama gerçekten söylüyorum. Hani kızlar of ben kızım yok buram ağrıyor diye hiç söylenenlerini görmedim. Hani direkt alıp yapıyorlardı. Hatta bayağı da yönetenler vardı. Kimse kimseden üstünlük de taslamıyordu. O güzeldi. Şimdi ben alıyorum elime bardağı. Tabii hiç taşımamışım. Hani bayağı da taşımayı da bilmiyorum. Elime vardı, verdi elli bardak böyle. Götürüyorum, merdivenden iniyorum, götürmeye çalışıyorum o bulaşıkhane gibi olan yere. Diziyoruz işte. Ben oradan bayağı bardak taşıdım. Yani en az yedi sekiz tepsi de götürdük. Hatta iki üç tepsi de falan başkaları götürdü. Bardaklar taşındıktan sonra yedek olarak masalar açılacaktı. Hani çok fazla kişi geleceği için herkes giriş yaptıktan sonra, gelin damat ortama giriş yaptıktan sonra ana düğün salonuna girilen yere masalar atılacaktı. Onların masalarını da o dediğim pastaların falan hazırlandığı mutfak, pardon öbür salonun içindeki bir yerden alacağız. O masaları da tabii oralara da biz çatal bıçak koyduk. Hani şeylerini açtık, direkt getirip koyacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hani çalışan iş yeri sahibi de Emir abi mesela örnek veriyorum. O da bayağı yardım ediyor. Bütün pasta dağıtımında mutfaktaydı, hiç çıkmadı. Hani kendi alıp koyuyordu şeyleri. Her neyse masaları hazırladık, sandalyeleri getirdik. Yedek sandalyeleri, koyulacak sandalyeleri terastan. Ondan sonra bir paspas attık yerlere işte güzelinden. Cillop yaptım böyle var ya, bak yalayı o biçim bir paspas yaptım.
Çıktım sonra yukarıya. Hani herkes üstünü değiştirecek. Tabii ben o sıra gömlek, gömlek pantolon geldiğim için su içinde kalmışım bir de. İçime bir de beyaz atlet giydim kilolu olduğumuzdan. Hani çok vücut hatları belli olmasın diye beyaz atlet giymiştim. O da ayrı bir şeydi. Her neyse işte herkes üstünü giyindi, aşağı indik. Misafirlerin gelmesini bekliyoruz. Yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş dediğime bakmayın, böyle akın ediyorlar. En son böyle saat kaç gibi, biz ikiden beri zaten oradayız. Saat altı buçuk gibi misafirler gelmeye başladı. Orada bir ablamız vardı yine çalışan yöneticilerden. Beni şeye koydu. Bu düğün salonuna girdiğimiz zaman müzisyenin en uç kısmına koydum, yan, yan tarafına ki hani çocuklar çok koşturuyordu. Çok çocuk gelmişti. Müzisyene karışanlar olur, hoparlörlere karışanlar olur diye onlara işte bakacaktım. Bir kırk dakika ben orada ayakta dikildim. Gelenlere hoş geldin falan filan. Salon doldu. Ana baba günü ayakta kalanlar var. Onlar için zaten hazırlamıştık arka taraftaki masaları. Gelenler oldu. Sonra o dediğim yöneticilerden Emir abi beni işte onunla iş muhabbeti yaptığımız işe alan arka taraftan masaları getiriyoruz ama arka yedek sandalyeler yetmedi. Yine sandalye getiriyoruz. Böyle aldık dokuz sandalyeyi, bir kişi uçtan tükü- tutuyor. Bir kişi de alttan tutuyor, götürüyoruz. En son işte gelin damat geldi. Tabii biz olsa şeyler vardı hani mesela bu maytaplar yakıyorlar ya girişlerde, böyle sağlı sollu fışkırıyor. Onlar vardı, bir de çiçekler vardı böyle şey şeklinde, nasıl denir? Sokak lambası şeklinde kıvrılmışlar giriş için böyle. Güzel bir organizasyon tarzı bir şey yapmışlar. Ben şunu da fark ettim bu arada düğünlerde. Bunu herkes istediği gibi giyinebilir bu arada. Çok umurumda değil hani milletin nasıl giyindiği ama türbanlar, hani tamam türbanlısın, kapanmışsın, okey, şeyimiz var ama saygımız var ama ondan değil, elbiselerini dizüstü giymişler. Dizüstü giyen türbanlar vardı. Ben orada böyle şok geçiriyordum. Gördüğümde böyle kafam yanıyordu. Ulan bu nasıl olur diye. Şu an gerçekten vahim durumdayız da diyebilirim. Her neyse işte geldi. Herkes giriş yaptı. Gelin damat girdi. Tabi biz o sırada sadece izliyoruz. Hani giriş kısmında duranlar var. Dört kişi, bir kız bir erkek. Karşılıklı duruyoruz. Dört kişi. Diğerleri de işte o taşıma işlerini yapıyorlar. En son dağıtıma geldik. Dağıtımda bardakları nasıl taşıyacağımı öğrettiler bana. Hani iki elime bir bardak, iki elime bir bardak alıyorum. Bu arada direkt öyle alışmadım. Hani bir bir taşıyordum. Sonra bir elime iki bardak, bir elime bir bardak alarak taşımaya başladım. En sonunda iki elime ikişer bardak alarak taşıyorum. Hani alanlar herkes de bir, <clears throat> bu Kürtlerde yani Karslılarda da bir Fanta aşkı var. Kola götürüyorum. Bugün olacak düğün için, pazar olacak düğün için de Fanta yetmeyecekti. O yüzden Fanta değil de kola ağırlıklı dağıtım yaptık. Dağıtıyorum, kola veriyorum. Adamlar bana, kadınlar işte diyorlar ki Fanta getir. Diyorum getireceğim. Ben de bilmiyorum hani normalde öyle bir şey yokmuş. Ben de hemen getireceğim diyorum. Fan, kolayı götürüyorum, Fanta getiriyorum. En son bana dediler ki işte çalışanlar, şey yapmana gerek yok, boş ver, ver gitsin dedi. Verdik, dağıtıyoruz. En son hani ikinci servis verileceğini ben bilmiyorum. Hani ben bazı kişilere bir kişiye üç kişi veriyordum. Hani bir kişiye üç kişi veriyordum değil. Bir kişiye üç içecek, içecek veriyordum mesela.
En son bana öğrettiler işte, götürüyorum diyorum işte olmaz hanımefendi beyefendi. Böyle hanımefendi beyefendi kullanıyorum. Olaya bak. Hayatımda ilk defa çok değişik hissettiğim bir gündü ya. Saat bu arada <clears throat> geldiği düğün şey gelin damat giriş yaptı. Saat dokuz civarı, dokuz değil sekiz civarı bir şey. Düğün zaten yedide başladı. altı buçuk gibi başladı. <clears throat> Ondan sonra dağıtımları yaptık. Yetişmiyor ama. Bütün bardakları dağıttık. beş yüze yakın bardak dağıttık. Yetmedi. Salonun sol tarafındaki bölüme yetti. Sağ taraftaki bölüm bomboş. Sağ taraftaki bölüm dediğimde belki otuz masadan fazla var orada. Gittik tekrardan bardak getirdik. Full dağıttık. Belki dağıtım işi iki saat sürdü. Normalde saat onda çıkılıyormuş molaya. Bir, ben molaya çıktığımda ikişer grup olarak molaya çıktık. Çok kalabalık olduğundan. Lan ne oluyor? Arkada ses geliyor. Ben on birde çıktım molaya. Her neyse çok atlamadan gideyim. Her şeyi dağıttıktan sonra bir de halay çekiyorlar. Halay da şu şekil. Bütün salonu kaplayan bir halka var. Halkanın içinde bir halka daha var. O hal- ortadaki halkanın içinde bir halka daha var. Üç halka şeklinde halay çekiyorlar. Biz tabii aralardan toplamaya çalışıyoruz. İki kişi bana yolu açıyor. Yanımda bir kız var. Ben elimde tepsiyle geziyorum. O bardakları dolduruyor üstüne bu arada. Bardakları dolduruyor derken on yirmi bardak falan değil. Bildiğin hani bardak içinde bardak içinde bu şek- o şekilde gidiyorum. İçeceklerini içmeyip de iki içecek alan vardı. Orada bayağı derlenmiştim. Madem içmiyorsun niye alıyorsun? Şimdi videoda ağzımı bozmayacağım. Bu kanal nezih bir kanal. O yüzden küfür yok. En son halay çekerken adam öyle bir geri geldi ki koluma bir değdi. Bütün fanta manta işte koluma moluma döküldü. Gittim yıkadım. Önümde de bir kadın duruyordu. Sinirlendim. Sonra kafasına şey böyle bakmadan böyle ittire ittire geçtim. Kadın kafasına vurdum şeyi. Yanlışlıkla. Neydi onun adı? Tepsiyi. Kadın da kafasını karıştırıyordu. Ben de baktım yoluma gittim. O hani karmaşa da kimin eli kimin şeyinde yani. O biçim bir karmaşaydı. Her neyse her şeyi topladık. Saat on oldu. Herkese hani bana demişlerdi saat onda molaya çıkacağız diye. Saat on buçuk oldu. Bir grubu gönderdiler. Ben hala şeydeyim. Bu neydi onun adı? Bu toplama işlerindeyiz ki bitmedi. Hala nereden baksan üç yüz dört yüz kişinin bardakları duruyor. Tabakları geçtim. Arkadan bayağı bir ses geldi. Kestim o kısımları. Kusura bakmayın şeylerden dolayı. Normalde canlı yayın tarzı, öbür videolar tarzı bir video olsaydı hiç kesmezdim. Örnek veriyorum sahibinden videosu gibi ama bunu arkadan seslendirdiğim için çok bozuk olmasını istemiyorum. Her neyse herkes molaya çıktı. Saat on bir oldu. Biz de bardakları topladık. Hala bulaşıklar duruyor mesela. Ba- hmm, neydi onun adı? Supleler duruyor. Suple de bar, hani nasıl denir ona? Tabak var, bir de tabağın altında olan büyük bir tepsi gibi bir şey var. O da suple deniyor. Supleydi herhalde, öyle bir şeydi. Bir de çatalla bıçaklar ayrı duruyor. Biz molaya çıktık. Molaya çıktığımızda tabii hemen aldık bir şeyler yedik. yirmi beş dakika mola veriyoruz. Saat on bir, on bir buçuk, aynen on bir buçuk, on birde çıktık. on bir yirmi beş gibi moladan çıktık. Geri geldik.
Hani bıraktığım gibi hiç kimse bir şey yapmıyor ya da bana öyle geliyordu. Çünkü hiçbir bulaşık toplanmamış. Benim o koyduğum yerler hala duruyor. Her neyse her şeyi topladık. Tabii o sırada tekrardan içecekle gidiyorum. Milletin içtiği içecekleri toplarken bir tane amca geldi. Kürtçe konuşuyor. Türkçe bilmiyor herhalde. Elimden aldı böyle. Gitti, ben de hiç şey yapmadım. İçmişler falan demedim. Direkt aldı gitti. Ondan sonra geldim tekrardan. Mutfağa bıraktık her şeyi. Millet yavaş yavaş dağılıyor. Yerleri sildik, sufleleri sildik. Hani masanın üstüne nasıl yemişlerse masanın üstüne bile dökmüşler. Yedek tabak istiyorlar. Çok değişik bir şeydi ya. Bir de anlamıyorum. Çok bayağı kalabalık olduğundan Kürtçe konuşuyorlar bize. Ben nereden anlayacağım Kürtçeyi? Her neyse bulaşıklar geldi. Bulaşıklar yıkandı. Biz çatalla bıçakları ayırıyoruz iki kişi. Diğer t- iş, hani kişiler de ne yapıyor bilmiyorum. Sallamasyon bir şey yapıyorlar. İki kişi de kantindeydi. Bir çocuk vardı. Sürekli çay taşıyordu. Bayağı da güzel taşıyordu. On bardağı falan tepsiye koyuyordu. Hızlı hızlı gidip geliyordu halayın içinde. Ona bayağı şaşırmıştım. Ona bayağı helal olsun demiştim o anda. Ayıklıyoruz ama çatalla bıçaklar bitmiyor. Kaç çatal bıçak varsa ayıklıyoruz. Hani böyle koli koli götürüyoruz ama bitmiyor lan, bitmiyor. Ayıklıyorum. Bir saat ayıkladık. Saat oldu on iki buçuk, bitmiyor. Her neyse bir kısmını aldık artık. Neyse yarın yaparlar diye. En son geldik, salon bomboş. Salonun şeylerini topladık işte, bu çataldır bıçaktır onları topladık. Onları topladıktan sonra, bu arada bunları topladık derken salon bomboş değil, çok pardon. Herkes hala halay, çek halay ne? Halay çekiyor. Biz çatalla bıçakları topluyoruz. Elime eldiveni geçirdim, topluyorum. Herkes çıktı. Hani salona girerken yaptığımız o çatal bıçak silme işlerini tekrar yapıyoruz. Ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Saat bu arada tam bir. biri, biri yirmi falan geçiyor o sıralarda. Hani artık herkes gitmiş, kimse yok. Salon bomboş. Biz tekrardan servis açıyoruz şey yarın için. Neden öyle bir şey yaptığımızı bilmiyorum. Sıfırdan açarlardı yani. Her neyse bugün de mevlüt gibi bir şey vardı. O yüzden herhalde pastalı bir şey olmayacaktı. Yemekte olacaktı. Hani ben tam bilmediğimden yorum yapmayayım o yüzden. Tekrardan servisleri açtık ama tatlı çatalı da vereceğim için, yemekte olduğu için az önce dediğim gibi. Tatlı çatalı da veriyoruz. Tatlı çatalı yok. Daha hiç temizlenmemiş, yıkanmamış.
Selamlar millet. Bugün e,
Bayağı uzun sürdü. Hani saat ikiye kadar falan biz şey yaptık sadece.
selamlar millet. Bugün e,
Daha bir buçuk saat servis açtık. Bir taraf yıkıyor, bir taraf hani temizliyor, bir taraf kurutuyor pardon.
selamlar millet. Bugün anı tarzında bir videomuz olacak. İlk iş günüm, daha doğrusu dün için konuşacağımız video olacak.
Bir tarafta peçeteleri katlıyor. Peçeteleri dağıttık işte. Her şeyi bitirdik.
Eğer bunu pazar günü, yani bugün izliyorsanız dün içindir.
Ondan sonra bize yani paspas atın dediler. Hani kovaları getirin.
Cumartesi günü çalışıyordum çünkü.
Emir abi de bize paspas atmanıza gerek yok, direkt gidebilirsiniz demişti.
E, bunun dışında geçtiğimiz iki üç gün boyunca kanala video atamadım.
O dediğim abla birazcık hani gerçekten iyi biri ama neyse ağır konuşacağım konuşursam.
Atamamamın sebebi de video çekecek motivasyonu ve konuyu bulamadım.
İyi biri dediğime de bakmayın bu arada.
Hani çekmemi istediğiniz konular veya video fikirleriniz varsa onları da yorumlarda belirtirsiniz.
Her neyse Emir abi de artık şey yapmayın hani bir kuru paspasla kabasını alırsınız dedi.
En azından video çekerken bir fikrim veya düşüncem olabilir diye söylüyorum.
Paspasları getirdik işte iki üç tane de gıcık, iki üç tane değil pardon, bir iki tane de gıcık kız var.
O zaman
Hatta bir kişi de olabilir.
İsim vermeyeceğim yine. X kişisi işte mesela sallıyorum Ecem kişisi.
Şimdi sabah kalktım böyle saat on iki gibi.
Yine ufak bir kesinti yaptık. Yine aynı şeyler oldu, kusura bakmayın.
Kalktıktan sonra bir hemen bir oturdum, bir Fortnite takılmacalar falan filan.
İşte o abla geldi dedi işte yönetici olan abla işte masaların altını tek tek temizleyin falan. Ben de diyorum okey. Hani temizleyelim, ne var sonuçta.
Abi ondan sonra annemler falan yemek ye öyle git.
Alıyorum işte çöpleri ke- atıyorum kenarlara.
Hani orada ne yapacağımı bilmiyorum sonuçta.
Hani diğer kişiler de faraşla işte alıyorlar çöpleri, çöpe atıyorlar.
Bu arada düğün salonunda çalışacağım için.
Her neyse bir tane kız geldi.
Hani hayatımda ilk defa çalışacağım. Ne olacak veya ne bitecek bilmiyorum.
Normalde faraşla sandalyelerin altını onun alması lazım. Biz de şeyleri alıyoruz. Masaların altındaki çöpleri alıyoruz.
Sabah kalktım hemen. Güzel bir kahvaltı.
Geldi diyor ki işte Emirhan sen nasıl masanın altını temizliyorsun?
Kahvaltı dediğim de zeytin simit.
Onu orada bir tane geçireceksin şöyle.
Tertemiz kahvaltı.
Her neyse her şey bitti. Saat oldu iki buçuk falan, ikiye geliyordu.
Kahvaltı ettim. Ondan sonra hazırlandım.
Hatta ikiye geliyor değil, iki buçuktu direkt saat.
Gömlek, pantolon.
Her şey bitti, bir de toplu bir şey yapacakmışız.
Beyaz gömlek, siyah pantolon. Şunu almam lazım.
Ben dedim bana ne, ben önden hemen çık aldım montu, çıktım gittim.
Sen gel bakayım buraya.
Bir tane de içecek aldım, marketler de açıktı.
İşte giyindim. Kalktım.
Saat iki buçuk eve geldiğimde üçtü, bir duş aldım yattım ama var ya, hele sağ tarafımdaki ağrı, dağımdaki ağrı beni bitiriyordu.
Çıktım yola. Gittim, bizim eve de yaklaşık böyle bir on beş yirmi dakikalık bir mesafede olması lazım.
Ayaklarım falan. Ben bu arada o gün hiç su içmemişim. Banyo yaptım, geldim yatağa uzandım, su içmediğimi fark ettim.
Aynen öyle bir mesafede düğün salonu.
Deli bir susuzluk geldi.
Düğün salonuna gittim. Arıyorum şimdi.
Ağrı kesici aldım yattım.
Hani iş yerine girerken konuştuğum kişiyi.
Onun dışında da pek de bir şey yoktu. Bir daha gider miyim?
Aradım, dedim abi işte böyle böyle geldim falan filan.
Gitmek zorundayım. Çünkü işlemcim, yeni işlemciyle anakartın siparişini verdim.
Girdim içeriye. Yukarıya çık işte arkadaşların sana yardım olacak falan dediler.
O videoda bu hafta içi. Eğer elime ulaşırlarsa onların da videosu bu hafta gelecek.
Çıktım yukarıya, sağ olsun işte sohbet de ettik falan filan.
Haftaya ulaşırsa artık haftaya kalacak.
Hiç yadırgama falan olmadı.
Her neyse dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Aşağı indik. İlk önce şu şekil bir çalışma stili yapıyoruz genelde orada.
Ve yorumlarda gerçekten hani istediğiniz içerikleri veya video fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Yapıyorlarmış daha doğrusu.
Bana gerçekten çok destek olur hani içerik önerileri yapmanız.
İlk önce bir paspas atıyoruz yerlere. Paspası attıktan sonra bir çatal kaşıklar geliyor.
Her neyse videoyu çok fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Onları siliyoruz, temizliyoruz.
Hoşça kalın diyelim. Vallahi bugün de yoruldum, artık kapatayım videoyu ya.
E, bu arada şunu söylemek istiyorum. Sizin